Tekrar merhaba çocuklar. Ee, önceki videomda biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlere biraz örnekler vermiştim. Ee, neydi bu örnekler bir hatırlayalım. Ee, çevre kirliliği demiştim. Aşırı avlanma, orman yangınları, küresel ısınma ya da aşırı nüfus artışı, plansız e, yapılaşma gibi örnekler vermiştim. Kitabımızda daha çok çevre kirliliğini içeren e, maddeler verilmiş. Yani bunlar neler dahildir? E, su kirliliği, nükleer kirlilik, toprak kirliliği ya da hava kirliliği e, bu başlıklar altına yer almaktadır. Şimdi hava kirliliğinden bahsedecek olursak e, ısınma ve enerji ihtiyacının karşılanmasında fosil yakıtlardan yararlanıyoruz. Bu fosil yakıtlar nelerdir bizim için? Petrol, kömür, doğalgaz fosil yakıtlara örnek verilebilir. E, bu yakıtlar ne yapıyor? Fabrika bacalarından e, dışarı çıkıyor ya da kullandığımız otobüs, e, araba, özel arabalarımızdan, bunların egzozlarından çıkan karbondioksit, karbon monoksit ve kükürt dioksit gibi gazlar zamanla hava kirliliğine neden oluyor. Havanın kirlenmesiyle birlikte de sera etkisi oluşuyor. Böylece ozon tabakası deliniyor ve asit yağmurları e, oluşmuş oluyor. Peki sera etkisi nedir? Ne biliyorsunuz bu konuda? Şimdi sera etkisini şöyle açıklayabilirim. E, biliyorsunuz ki dünyamız güneşin ışınlarıyla gündüzleri ısınıyor, geceleri de soğuyor. Ama atmosfer, atmosferde biriken e, karbondioksit, karbon monoksit gibi gazlar e, geceleri dünyanın soğumasını engelliyor. E, bu nedenden dolayı da sera etkisi dediğimiz bir etki oluşuyor. Zamanla da ne yapıyor? E, dünya ısınmaya devam ediyor. Isınıyor, ısınıyor, ısınıyor ve böylece küresel ısınma meydana gelmiş oluyor. E, atmosferdeki yine karbon monoksit ve karbondioksit gazlarının birleşmesiyle de asit yağmurları oluşuyor. Tabii asit yağmurları bizim için zararlı yağmurlardır. Bunlar tarihi eserlere, canlılara zarar veren yağmurlardır. E, bir sonraki sayfamıza bakalım. Evet, burada sera etkisinden ve küresel ısınmadan bahsediyordum. Ee, peki hava kirliliğinin önlenmesi için neler yapabiliriz? Fabrika bacalarına filtre taktırabiliriz. Arabalarımızın ya da otobüslerimizin egzozlarında yine filtre takmalıyız. Ya da orman arazilerini e, tahribatını önlemeliyiz. Daha çok ağaçlandırma yapmalıyız. Biliyorsunuz ki deodorant gazları da aslında ozon tabakasına zararlı. Bu gibi ürünleri kullanmayı azaltmalıyız. E, fosil yakıtların kullanımını azaltmalıyız. Daha çevreye yararlı enerji kaynaklarından yararlanmalıyız ki bunlar da güneş, rüzgar, su enerjisi gibi enerjilerdir. Sonraki sayfamıza bakacak olursak, şimdi burada bizden bir şey istiyor. Ne istiyor? Ulaşımda toplu taşımayı tercih etmenin hava kirliliğine etkisi nasıl olabilir? Neler düşünüyorsunuz?
Ee, buradaki cevaba bakalım ama herkes kendi örneklerini yazsın lütfen buraya. Ee, şöyle bir örnek verebiliriz. Bakın arabada bir kişi var. Bu otobüste bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi var. Ee, bir arabanın e, doğaya verdiği zararla bir otobüsün doğaya verdiği zarara bakın. Eğer hepimiz otobüs kullanırsak ne olacak? Egzoz gazı bir arabadan çıkacak ama buradaki dokuz kişi hepsi ayrı ayrı arabalar kullanırsa ayrı ayrı arabalardan çıkan egzoz gazının zararlı e, kısmı ozon tabakasına zarar vermeye devam edecek. Sanırım burada da böyle bir örnek vermişti. Evet, bir iki kişi genelde otomobilde bulunur ama otobüste elli altmış kişi bulunur. Dolayısıyla altmış kişinin ayrı ayrı kula-, araç kullanması yerine otobüsü binmesi altmış kat daha az hava kirliliğine neden olur diyor. Evet, bu örnek, e, verilebilir bir örnek bizim verdiğimiz gibi. Su kirliliğine gelecek olursak. Şimdi ne yapmalıyız? E, denizi özellikle kirletmemeliyiz. Neden? Orada canlı varlıklar yaşıyor. Şimdi çocuklar bir de su kirliliğinden bahsedelim. Şimdi su kirliliği deyince aklınıza ne geliyor? Benim aklıma ilk denizler ya da tatlı sularda yaşayan canlılar geliyor. Yani balıklar geliyor. Eğer ben denizi, bu tatlı suyu kirletirsem ne olacak? Bu canlıların yaşam ortamına zarar vermiş olacağım. Belki de ölmelerine neden olacağım. Dolayısıyla su kirliliği aslında tüm canlıları olumsuz etkiliyor. Ee, bu sularda yaşayan eğer kirliyse canlılar ölüyor. Eğer bu suları, e, kirli suyu insanlar ya da hayvanlar içiyorsa onlara bulaşıcı hastalıklar, e, bulaşabilir. E, dolayısıyla ben ne yapmalıyım? Evlerden ya da sanayi kuruluşlarından çıkan suları arıtmalıyım. Ayrıca su kaynaklarını tasarruflu kullanmalıyım. E, tarımda aşırı gübre, gübre ve ilaç kullanımını azaltmalıyım. Deterjan mesela suya, toprağa zarar veren bir üründür. Bunların kullanımını azaltmalıyım. Toprak kirliliğinden bahsedecek olursam, e, toprakta biriken zararlı maddeler toprağın verimliliğini azaltır çocuklar. O yüzden toprakta yaşayan canlılara ve bitkilere, ayrıca bu canlılarla da beslenen diğer canlılara ben zarar vermiş olurum. O yüzden toprak kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz? Sanayi ve evrensel atıkları arıtmalıyım. Geri dönüşüm kurallarını uygulamalıyım. Verimli topraklarda tarım yapmalıyım. Az önce de söylediğimiz gibi tarımda gübre ve ilaçların kullanımını azaltmalıyız. E, toprak kaybına neden olan erozyonu önlemek için de tedbirler almalıyız. Yani kısacası çevre kirliliğine karşı alınacak önlemler nelerdir desem. Ben size üç tane örnek vereyim. Sizler de defterinize ikişer tane örnek yazın benim için. Benim aklıma ilk gelen bence insanları öncelikle çevre bilincine karşı e, bilgilendirmeliyiz. Sonra ikinci örneğim, e, az önce de aslında söylediğimiz gibi arıtma tesisleri kur-, kurmalıyım. Bu sayede suyu arıtabilirim. E, üçüncü örneğimde ne olabilir?
Mesela tıbbi atıkları yok etmeliyim. Bunları suya ya da toprağa atmamalıyım. Şimdi sizlerin de ikişer örneğinizi defterinize yazmanızı istiyorum. Şimdi bundan sonraki sayfaya geçecek olursak hep birlikte orman tahribatından bahsediyor. Orman tahribatı dediğimizde aslında aklımıza kısaca ne gelmesi gerekiyor? Ormanda ne yapıyor? İnsanlar e, oksijen kaynağı insanlar için orman ama hayvanlar ya da bazı canlılar için orman yaşam alanı. Eğer ben ağaçları bilinçsiz şekilde kesersem ne olacak? Evet, oksijen miktarımı azaltmış olacağım aslında. O yüzden ağaçları bilinçsizce kesmemeliyim ee, ve elimden geldiğince ağaç kesimini azaltmalıyım. E, ağaçlandırma yapmalıyım. Aynı okulumuzda yaptığımız gibi e, ağaç ekmeye çalışmalıyız gibi önlemler alarak orman tahribatını engelleyebiliriz. Sonraki sayfaya bakacak olursam. Şimdi ormanların yararlarından benden iki dört tane örnek istemiş. Aynı şekilde ormanları koruma yollarından dört tane örnek istemiş. Şimdi burada ne örnekler vermiş bakalım, ama herkes kendi örneklerini de lütfen defterine yani kitabına yazmayı unutmasın. İlk ne vermiş? Evet, canlıların yaşam kaynağıdır. Az önce söylemiştik. Sonra evet, bitkiler ne yapar arkadaşlar? E, karbondioksiti ve e, ortamdaki güneş ışığından yararlanarak e, bizlere oksijen ve besin üretir. Yani fotosentez yapar demiştik. E, ormanlarda aynı şekilde bizim için oksijen üretiyorlardır. Doğal afetlerin etkilerini azaltır demiş. Ve evet, biz ormanlar sayesinde, ağaçlar sayesinde kereste, mobilya yapımında bunları kullanabiliyorum. Peki ormanı korumak için ne yapmalıyım? Bence ilki insanları bilinçlendirmeliyim. Orman yangınları önlemeliyim demiş. Evet. Ağaçlar kurumadıkça kesilmemelidir. Evet. İnsanları evet bilinçlendirmeliyim demiş. Ve orman ürünlerinden elde edilen tüketim malzemelerini tasarruflu kullanmalıyım demiş. Evet, güzel örnekler vermiş. Sizler de kendi örneklerinizi verirseniz eğer birer tane en azından çok sevinirim. Orman yangınlarının sebepleri nelerdir? Benim aklıma ilk gelen insanların bilinçsizliği ya da e, ormanda ateş yakıp dikkat etmemeleri örneği geliyor. Evet, dikkatsizlik, ihmal, kaçak yapılaşma, arazi açmak için ormanları kasıtlı olarak yakma gibi örnekler vermiş. Evet, siz de bu örnekleri yazabilirsiniz. Aklınıza gelen farklı örnekleri de ekleyebilirsiniz. Orman yangınları biyoçeşitliliği nasıl etkiliyor? Eğer ormanda yangın çıkarsa ne olacak? Orada bir karbondioksit miktarı artacak. Ağaçlar benim için oksijen üretiyordu. Ağaç miktarı azalırsa oksijen miktarım azalacak dolayısıyla. Hayvanlar ne yapıyordu? Ormanda yaşıyordu. Eğer ormanı yakarsam, onların yaşam alanını yok edersem, yaşayacak yer bulamazsa o hayvanların e, ölümle sonuçlanabilir yaşamları.
Dolayısıyla biyoçeşitliliğim azalmış olur. Bakalım neler vermiş. Evet, canlı türleri ve bu türlerin yaşam alanları yok olur. Ekosistemin doğal dengesi bozulur. Toprak zenginliği kaybolur. Erozyon hızlanır ve çölleşme gerçekleşir örneklerini vermiş. Evet, bunlar da verilebilir. Şimdi nükleer kirliliğe geldik. Nükleer kirlilik ne demektir? Şimdi nükleer kirlilikten de bahsedecek olursak, e, nükleer silahlar, nükleer santraller ya da bombaların oluşturduğu atıklar nükleer kirliliğe neden olur. Nükleer atıklar kanserojen etkiye sahiptir e, ve bizlerin genetik yapısını bozarak kalıtsal hastalıklara sebep olabilir. Peki nükleer kirliliği önlemek için neler yapabiliriz? Ee, bunun için nükleer atıkları öncelikle güvenli şekilde depolamalıyım. Sonra hastanelerde radyasyon yayan makinelerin kullanımına dikkat etmeliyim. Ve ülkemizde yurt dışından gelebilecek nükleer atıklara karşı önlemler almalıyım. Ee, ve e, ülkemizde ve dünyada çevre ile ilgilenen bazı kuruluşlar var. Bu kuruluşların isimlerini eminim duymuşsunuzdur. Bunların başında Tema ve Greenpeace gibi e, kuruluşlar gelmektedir. Bu gibi kuruluşlara yardımcı olabiliriz, destekler, destek e, olabiliriz ya da çalışmalarında görev alıp e, çevre için insanların bilinçlendirilmesine yardımcı olabiliriz. Sonraki sayfaya bir bakalım. Şimdi bu sayfada e, neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız demiş. Bakalım hep birlikte. Doğal kaynakları bilinçli kullanmalı mıyız, kullanmamalıyız? Tabii ki bilinçli kullanmalıyız. Tik atacağız. Hayvanları aşırı avlamalıyız. E, bunu ilk videoda da söylemiştim. Eğer aşırı avlanma olursa biyoçeşitliliği tehdit ediyorduk. Bunu yapmamalıyız. Çevreyi temiz tutma demiş. Evet, çevremizi temiz tutmalıyız. Bitki ve hayvanları koruma demiş. Evet, korumalıyız. Ormanlık alanlara fabrika kurma demiş. Hayır, fabrika kurmamalıyız. Ee, boş arazileri ağaçlandırmak. Evet, elimizden geldiğince ağaçlandırma yapmalıydık. Bu da doğru. Sonrakine bakalım. Şimdi yandaki şekilde dünyanın şu anki durumu verilmiş diyor. Dünyadaki boşluğa, dünyanın bu hale düşmesine neden olan etkileri, dünyanın bu durumdan kurtulması için yapılan, yapılması gerekenleri yazın diyor. Şimdi ben bir tane örnek vereceğim ve herkesin yine buraya kendi örneklerini yazmasını isteyeceğim videoda anladıkları kadarıyla. Şimdi aklıma gelen e, sera etkisi, küresel ısınma olabilir. Eğer ben e, zararlı deodorantları, parfümleri kullanmayı azaltırsam ne olacak? Küresel ısınmayı, ozon tabakasının delinmesine de engel olmuş olacağım. Bu gibi bir örnek verebilirsiniz. Ya da ormanların e, tahribatını engelleme örneği verebilirim. Ağaçları kesme örneği verebilirim gibi gibi. Daha çok örnek vermiyorum çünkü muhtemelen e, aynı örnekleri verebiliriz. Sonraki sayfaya bakıyorum.
Evet, burada bir test sorumuz var. Siz de okuyun, ben de okuyayım. Birazcık süre vereyim size. Şimdi e, ünitenin başında ne demiştik? Aşırı sulama e, bitkilerimize, ormanlarımıza zarar verebilir demiştik. O yüzden bitkileri yeteri miktarda sulamam lazım. Şimdi baktığımızda resme, lale bakın ne hale gelmiş. Kaktüse bakın, begonyaya bakın, cam güzeline bakın. Cam güzeli ve begonya ne olmuş? Mahvolmuş. Lale de aynı şekilde burada mahvolmuş ama kaktüs olduğu gibi duruyor. Zaten kaktüs nasıl bir bitkiydi? Suya diğer canlı bitki, canlılara, bitkilere göre daha doğrusu daha az ihtiyaç duyan bitkiydi. O yüzden genelde çöllerde kaktüsler olurdu. O yüzden cevabımız kaktüs olmalı. Evet. Yaşadığımız çevre diyor. Bir sonraki videomuzda bundan bahsedeceğiz. Lütfen notlarınızı ve sizden istediğim örnekleri yazmayı unutmayın. Evet, şimdi ilk videomuzda bu soruyu çözmüştük. En son bu videoda da biraz daha soru çözümü yapıp konuyu pekiştirmeye çalışalım. Hemen ilk sorumuzu açıyorum. Önce sizin çözmeniz için biraz süre tanıyorum. Evet, kaç tanesi çevremizin korunmasında etkilidir diyor. Güneş, rüzgar ve baraj gibi çevre dostu enerji kaynaklarını kullanmak kesinlikle etkiliydi. Lamba, televizyon ve bilgisayar gibi aletleri kullanmadığımız zamanlarda kapalı tutmak kesinlikle enerji tasarrufu. Doğal kaynakları bilinçli kullanmak, evet yine doğru. Evlerde ve iş yerlerinde ısı yalıtımı yaptırmak, evet kesinlikle dördü de çevremizin korunmasında etkilidir. Denizli olmalı cevap. Evet, sonraki soruya size zaman tanıyayım öncelikle. Evet, Recep amcanın karınca ve böcekleri ilaçlarla yok etmesi olaylardan hangilerine neden olabilir diyor. Bakalım, karınca ve böceklerle beslenen bazı hayvanların e, ölmesine, evet beslenecek e, besin bulamadıkları için ölebilirler. Bir yargısı kesinlikle olmalı. Toprağın ve suyun kirlenmesi, evet e, biz ilaç kullandığımızda toprağın verimliliğini ya da suyu kirletiyordu. O yüzden iki yargısı da kesinlikle olmalı. Tarladaki canlı türünün sayısının artması, hayır, ilaçladığım için bu canlılar ölecek, canlı türü artmayacak, azalacak. O yüzden üç yargısı olmamalı. Dolayısıyla cevap bir ve iki A şıkkı. Sonraki sorumuza bakalım.
Evet, çevre sorunlarının olumsuz etkilerinden biri değildir diyor. Evet, küresel ısınma, nesillerin yok olması ya da hastalıkların artması insan faaliyetlerinin sonucunda olur. Ee, mesela deodorantları fazla kullanmam küresel ısınmaya yol açabilir. Ya da e, çok avlanma yapmam e, hayvanların sayısının, biyoçeşitliliğin azalmasına neden olabilir. Ya da e, yine suları kirletmemden dolayı bu suyu eğer arıtmazsam bu suyu içen canlıların hastalanması yine hastalıkların artmasına neden olabilir. Ama deprem e, insan kaynaklı değildi. O zaman cevap C demeliyim. Evet, sonraki sorumuza bakacak olursak. Bu biraz uzun bir soruymuş. Evet, gazetedeki haberi inceleyen Melih'in aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şıklara baktığımda e, B şıkkında orman yangınları toprağın kendini yenileyerek daha verimli hale gelmesini sağlar diyor. Kesinlikle böyle bir yargıya doğru diyemeyiz. Cevabımız B olmalı. Evet, sonraki soruya bakalım. Çevre kirliliği aşağıdakiler hangisine sebep olmaz diyor. Bu soruyu çok hızlı yapacağınızı düşünüyorum. Evet, çevre kirliliği biyoçeşitliliğe neden olur. Canlı türlerin neslinin tükenmesine neden olur. İklimlerin değişmesine de neden olabilir. Ama depremlerin e, olması insan kaynaklı değildi. Çevre kirliliği neden olmazdı buna. O yüzden cevabım C. Sonraki sorumuza bakalım. Altıncı sorumuza. Çevre sorunlarını çözmek amacıyla uygulanamaz hangisi? Evet, cevap ne olmalı? B olmalı. Yabani hayvan avının artması diyor. Hayvanların avlanması biyoçeşitliliği azaltan bir etkendi. Çevre sorunlarını e, çözmeme neden olmaz. O yüzden cevap B olmalı. Evet, sonraki sorumuza, yedinci sorumuza bakalım. Toprağı görüyorsunuz ne hale gelmiş. Evet, sorumuzu gösteriyorum.
Evet, hangisi etkili değildir diyor. Hızlı nüfus artışı, ağaç dikiminin artması, sanayileşmenin hızlanması. Kesinlikle sanayinin hızlanması, eğer dikkat etmiyorsam bu kirliliğe neden olabilir. Toprağın bu hale gelmesine neden olabilir. üç yargısı kesinlikle doğru olduğu için üçün olduğu şıkları elersem direkt cevap ortaya çıkıyor zaten. Ama bakalım, ağaç dikiminin artması. Eğer ben ağaç dikiyor olsam çevrem daha e, güzel bir görüntüde olacaktır. O yüzden kesinlikle iki yargısı değildir. Cevabımız B olmalı. Pardon, B dedim. İki yargısı yoktur dedim çocuklar. Çok özür diliyorum. İki yargısı A şıkkında. Sekizinci soruya bakıyorum. Olaylarından kaç tanesi orman tahribatında diyor etkilidir diyor. Hemen bakın bakalım. Evet, yangınlar orman tahribatında etkilidir. İhmaller, ihmallerden dolayı yangınlar olabilir, etkilidir. Dikkatsizlik orman tahribatında etkilidir. Kaçak yapılaşma, ormanların, ağaçların kesilmesi etkilidir. Arazi açmak için ağaçların evet bilinçsizce kesilmesi yine etkilidir. Bu verdiği örneklerin hepsi etkili. O yüzden cevabım Denizli, D şıkkı diyeceğim. Sonraki sorumuza bakacak olursak. Evet, yine biraz uzun bir soru, biraz size fazla süre veriyorum. Evet, buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi selden korunmak için yapılması gerekenlerden biri değildir? Ee, A şıkkında ne demiş? Yerleşim yerlerindeki ağaçlar kesilmeli. Eğer ağaçları kesersem sellerden kurtulamam arkadaşlar. O yüzden A yargısı benim için yanlış. İlk şıkta bulduk. Evet, aynen. Evet, son sorumuza geliyorum. Aşağıdakilerden hangileri diyor depremin zararlarından korunma yollarındandır? Devrilebilecek kitaplık, vitrin gibi eşyaları sabit duruma getirmeliyiz. Kesinlikle. Deprem çantası hazırlamalıyız. Kesinlikle. Evimizdeki gaz ve su vanasının ve elektrik şartellerinin yerini öğrenmeliyiz ki e, acil durumlarda hemen müdahale edebilelim. Kesinlikle. Dolayısıyla tüm yargılar doğru. Cevap Denizli oluyor. Buna da bakalım. Evet. E, umarım verimli olmuştur. Kitaplarımızdan yine bu konuyla ilgili testleri çözüyoruz.